Azra ne yapıyorsun anneciğim burada?
Araba sürüyor.
Aa, sen traktör mü sürüyorsun anneciğim?
Evet, pamuk sürüyor.
Pamuk'la beraber mi sürüyorsunuz bir de? Bakayım. Pamuğa bakın arkadaşlar. Geçmiş motorun başına sürüyor, bakar mısınız? Pamuk ne işin var senin orada? Dur bakayım, kaçma. <laughs> Kaçma. Kaçma, gel bakayım buraya. Bir dakika bekle ya. Bekle bir dakika. Bir dakika çık bakayım. Pamuk sen ne yapıyorsun burada? Söyle bakayım. Cansu bu motor çok eğlenceli. Biz Azra ile gezmelere gidiyoruz. Ay çok sevmiş anneciğim motoru, gördün mü?
Sen neden alakalı?
Ben sığmam ki oraya, nasıl sığacağım? Sür bakayım, nasıl sürüyorsun sen motorunu? Sür bakalım, pedallarını çevir bakalım. Bakalım nasıl sürüyorsun? Güzel sürebiliyor musun? Vay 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 vay, nasıl sürüyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Kornasına bas bakayım bir de. Bas bakayım. Pamuk sen basma. Aa, kornasına da basıyor bir de arkadaşlar ya, ne kadar tatlısınız siz böyle. Peki sen bir tek... Ha, sessiz olalım. Aa, sesleri duyun arkadaşlar. Düt düt düt, çekilin yoldan, Azra geliyor. <laughs> Şimdi bir şey söyleyeceğim sana. Bir de sırayla binsinler, tamam mı? Pamuğu bindirmişsin ya. Bir de Niloya binsin. Aa, sen Niloya nerede anneciğim?
Anne araba sesi geliyor.
Ağlama sesi mi geliyor? Aa, dur bakayım, dinle bakayım sesi. Evet anneciğim, ağlama sesi geliyor. Nereden geliyor bu ağlama sesi? Niloya normalde burada oluyordu arkadaşlar. Şimdi yok. <gasps> İnanmıyorum. Bir şey söyleyeceğim. Bakayım. Ah, Tospik buradaymış anneciğim. Tospik, sen Nilo'yu gördün mü? Hayır, en son biz burada oturuyorduk. Sonra bir anda ortadan kayboldu. Ay inanmıyorum anneciğim. Nereye gitti bu Tospik şey? Ay inanmıyorum anneciğim. Nereye gitti bu Niloya? Nilo'yu bulmamız lazım. Kalk. Tospik sen burada bekle bakalım. Nilo'yu bulabilecek miyiz? Çünkü bir dolabına bak bakayım. Niloya orada mı? Aramamız lazım Nilo'yu. Tek başına kalmıştır. Sesler geliyor.
Pamuk.
Ver bakayım pamuğu bana. Ben de yatağın içine bakayım. Yatağın içinde yok. Aç bakayım dolabın kapağını. Belki dolabın içine girmiştir arkadaşlar. Aç bakayım. Aç aç aç. Aa yok burada. Nerede Allah'ım? Yok. Nereye gitti bu ya? Ay arkadaşlar işte bakın orada. Anneciğim bak Niloya orada. Kalk bakayım. Kalk bakayım Nilo'yu gör. Kalk bakayım. Al Niloya orada. Niloya senin orada ne işin var? Gel bakayım. <gasps> Anneciğim Niloya ne olmuş böyle? Göster bakayım bana.
Bilmiyorum.
Anneciğim Niloya bakar mısın? Niloya ne oldu sana? Kızamık olmuş anneciğim Niloya. Ne yapacağız şimdi? Hemen doktora götürmemiz lazım anneciğim Niloya'yı. Cansu canım çok acıyor. Her yerim çok kaşınıyor. Lütfen bana yardım et. Anneciğim hemen dur. Dur dur dur. Şuraya arkana oturttur Nilo'yu. Doktora götürmemiz lazım. Otur sen de. Heh tamam mı, dur. Ya da önüne alalım anneciğim. Orada arkada ezildi ya. Aç bakayım bacaklarını. Arkaya da pamuğu alırsın, tamam mı? Tosbi'yi de getirelim. Dur. Dur tut bakayım şöyle Niloya, sen direksiyonun kollarını düşme. Pamuk da arkana binsin.
Ben çok heyecanlı, ben nasıl
Heh, dur bakalım. Alalım Tosbi'yi de. Al bakalım Tosbi'yi de şöyle direksiyonun oraya koy. Düşmez anneciğim oradan. Koy oraya. Hı.
Dur. Heh, öyle oturttur. Şimdi direkt doktora gidiyoruz, tamam mı? Hadi bakalım hızlıca Nilo'yu doktora götürmemiz lazım. Çünkü her yeri kızamık olmuş. Doktorun bakması gerekiyor. Dön direksiyonu çevir bakalım oraya içeriye. Hadi gel. Hadi arkadaşlar hemen Nilo'yu hastaneye götürüyoruz. Çünkü doktorun ona bakması lazım. Hemen çabuk çabuk hızlı hızlı Nilo'yu hastaneye götürmemiz lazım. Acele et Azra. Seni bekliyorum hadi. Azra acele etmen lazım. Nilo'yu muayene etmemiz lazım. <gasps> Pamuk düştü. Pamuğu hemen koyalım arkana geri. Çabuk acele et. Nilo'ya doktorun bakması gerekiyor. Hadi sür bakalım. Sür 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 geç.
Ben geliyorum, çekilin.
Çekilin yoldan. Niloya kızamık olmuş arkadaşlar. Nilo'yu muayene etmemiz lazım. Çabuk getirin hemen Nilo'yu buraya. Hemen hızlı hızlı gelin. Gelin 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 gelin. Allah'ım ya neden oldu böyle şimdi ya? Getir bakalım. Koy bakalım. Evet hoş geldiniz. Hastanızın nesi var? <coughs> Arkadaşlar Niloya yere düştü ya. Al Azra Nilo'yu yerden, canı acımasın, zaten hasta olmuş.
Elimi soktum anne.
Dikkat et. Ver bana Nilo'yu. Nilo'yu ver bana hemen.
Ben arabayı park edip geliyorum.
Arabayı da park et bakalım.
Ben arabayı park edip geliyorum.
Hemen gel. Tamam pamuğu da ver bakayım bana. Ver bakayım pamuğunda bir şey var mı? Bir baksın doktorlar, onu da muayene etsin. Hadi getir bakalım. Getir bakalım pamuğu da.
Bak sırtım var mı kırmızı kırmızı.
Ay onun da yanakları kırmızı kırmızı olmuş arkadaşlar. Hemen pamuğu da muayene edelim.
Ben hemen park edip geliyorum.
Tospik sen de gel Nilo'nun yanında dur. Belki korkar. Onun elini tutarsın, tamam mı? Hemen siz de arabayı park edip yanımıza gelin, olur mu? Hadi bakalım çabuk bekliyorum sizi. <coughs> Çabuk çabuk hadi hızlı hızlı arabayı park edip gelin. İşte oldu. Hemen buraya gelmeniz lazım. Çünkü benim bir asistana ihtiyacım var. Tek başıma Nilo'yu muayene edemem Azra Hanım. Hemen gelin yanıma hadi. İleri geri gidiyor arkadaşlar bir de. Hemen park etti. İşte geldi. Önce pamuğu muayene etmek istiyorum, tamam mı? Stetoskopumuzu bir takalım. Tamam mı? Tak bakalım.
Hayır, takmayacağım.
Ama hayır, önce bir öksürmesi lazım. Bakalım bir yerlerinde canı acıyor mu? Gel bu tarafa, önce pamuğu muayene edeceğiz. Buraya gel sen de. Gel. Öksür bakalım Pamuk. Öksür. <coughs> Ay sanki çok kötü öksürüyor Azra, görüyor musun? Bir de ağzının içine bak bakayım. Ağzının içine bak. Aç bakalım Pamuk ağzını sen de hemen. Aa, ay yavaş sok Azra, canım acıyor ya.
Çok kişi abur cubur yerde.
Çok mu abur cubur yemiş? Ateşine de bakmak lazım. Ateşine de bak bakalım. Bak bakalım. Tıt. Var mı ateşi Azra'cığım?
200 TL 5.
<gasps> Pamuk. Pamuk. Ne yaptın sen? Sen neden hasta oldun? Bilmiyorum Cansu. Boğazım çok acıyor.
Anne 200 TL 5.
Anneciğim boğazı acıyormuş. Çok ateşi var değil mi? Çok yüksek.
200 TL 5.
Evet arkadaşlar çok ateşi varmış. Ne yapalım biliyor musun Pamuk'a? Önce bir ilaç verelim. Tamam mı? Bir ver ilacını. Biz Nilo'yu muayene ederken eğer ateşi düşerse, tamam mı? İğne yapmamıza gerek kalmaz. Ver bakalım.
Ah, şimdi Niloya sen şu Pamuk, şimdi sen burada böyle otur bekle, tamam mı? Şimdi sıra Niloya'da. Nilo'yu da muayene edelim. Eğer iyileşirsen ilaçlardan sana iğne yapmamıza gerek kalmaz. Eğer ilaç etkisini gösterir, ateşin düşerse iğne yapmaya gerek kalmaz Pamuk. Anneciğim hemen Nilo'yu da muayene edelim. Tospik sen de burada dur böyle. Şimdi bakalım Nilo'nun nesi varmış arkadaşlar. Hayır. Önce bir öksürecek bakalım. Öksürsün. Öksürt Nilo'yu. Tak stetoskopunu. Heh. Öksürsün bakalım. Kızamık olmuş anneciğim. Öksür bakalım Niloya. Öksür.
Daddy.
Aç bakalım anneciğim karnını. <laughs> Ama benim boğazım ağrımıyor. Her yerim kaşınıyor. Bir de ateşim var sanki. Anneciğim öksürünce bir şey olmadı. Bir de ateşine bak bakalım. Getir bakalım ateşi ölçeri. Getir. Tıt. Ateşi var. 39 derece ateşi var. Yanıyorsun Niloya, yanıyorsun. Sen saklanana kadar bizim yanımıza gelseydin iyileşmiştin şimdi. Aç bakalım Niloya ağzını. Aa, ağzında da bir şey yok anneciğim. En iyisi Niloya iğne yapmak.
Hayır, sana iğne yapmamız gerek.
Evet Niloya hemen aç bakalım kolunu. Aç aç aç, hemen iğneni vuralım. İyileşirsin belki. Hemen vur bakalım Azra. Evet bak hiç acımadı Niloya, gördün mü?
Evet.
Hemencik geçti. Şimdi yüzündekiler de birazdan geçecek. Biz bir Pamuğu tekrar muayene edelim. O zamana kadar iyileşirsin.
Araba sizin kartınız.
Bu sizin kartınız mı? Teşekkür ederim. Eğer bir şey olursa ben sizi tekrardan ararım, olur mu? Niloya sen de kenarda bekliyorsun, tamam mı? Pamuk tekrardan gelsin, bir ateşine bakalım. Bak bakalım Azra'cığım, Pamuğun ateşi düşmüş mü? Tospik sen de Niloya'nın yanında dur böyle. Evet. Bakayım 36 derece. Oh düşmüş anneciğim, şükür. Pamuğa ilaç vermemize gerek kalmadı. Pamuk iğne olmana gerek kalmadı artık. Burada böyle durabilirsin. Evet arkadaşlar bakın Niloya'nın yüzündekiler geçti.
Niloya. Niloya. Kaçımın olduğu için çıkmıyor demek ki. Çok hasta olmuşsun.
Evet anneciğim, kızamık aşısı olmadığın için Niloya senin yüzünde kızamıklar çıkmış. Bundan sonra aşılarını sakın ihmal etme, değil mi anneciğim? Aşılarını ihmal ederse tabii hasta olur. Böyle ufak ufak lekelerin kaldı. Onlar da zamanla geçer. Sakın kaşıma, tamam mı? <laughs> Tamam Cansu, çok teşekkür ederim. Azra sana da çok teşekkür ederim. Sarılabilir miyim bir kere sana? Gel buraya, sarılacağım sana böyle sımsıkı sımsıkı. Teşekkür ederim. Artık hiçbir yerim acımıyor. Bundan sonra aşılarımı da asla ihmal etmeyeceğim. Aferin Niloya sana. Bundan sonra aşılarını da ihmal etme sakın.
Akşam bizim evde ilaçlar karacak çünkü Niloya.
Evet yanımızda ilaçlar olsun, o zaman bana verin siz. Eğer tekrardan hasta olur veya bir yeri ağrırsa ben bunları Niloya vereyim, tamam mı? Başka bir şey yapmamıza gerek kaldı mı? Biz artık eve gidebilir miyiz?
Tamam arkadaşlar, başka bir şey yapmamıza gerek kalmadı. Sizler de sakın ateşlenmeyin. Dikkat edin. Evde çok fazla abur cubur yemeyin, değil mi anneciğim?
Evet, hadi gidelim.
Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi Azra Nilo'yu da alıp gidecek arkadaşlar. Pamuğu da koy anneciğim yanına. Al bakalım pamuğu da. Al bakalım Tosbi'yi de, ikisini de al.
Sen benim arkama koy.
Senin arkana mı koyayım ben? Tamam gel. Şimdi Nilo'yu ve şöyle pamuğu arkasına koyacağım ama nasıl koyacağım? Ay koyamadım, dur. Dur bakayım. Şöyle düzeltelim. Dur bakayım. Heh, düzelttim. Pamuğu şöyle Nilo'yu da şöyle kucağına. Heh, Tosbi'yi de al bakalım. Evet, artık gidebilirsiniz. Hoşça kalın.